Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere onuncu sınıf e, Milli onuncu sınıf düzeyinde Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayımlamış olduğu ortak sınavlarla ilgili çözümleri yapacağım arkadaşlar. Hemen kontrol edersek onuncu sınıflara ilişkin arkadaşlar dört adet senaryo belirlenmiş ve bunun sırasıyla bir, iki, üç, dört olarak sizlere çözümlerini videolarımda vereceğim arkadaşlar. Şöyle dilerseniz hemen birinci soru, birinci senaryodan başlayalım. Birinci senaryoda arkadaşlar toplam altı adet soru var. Ee, üçüncü sorunun biraz karmaşık olduğunu, diğerlerinin e, kolay düzeyde olduğunu söylüyor. Hemen bir bakalım sorularımıza. Evet, klasik bir e, sayma sorusu. E, şöyle bakalım. A'dan B'ye üç yol, B'den C'ye iki yol var. Mert A'dan C'ye kaç farklı yoldan gidebilir diyor. Döneceğini istemiyoruz. Sadece Mert'i A'dan C'ye göndereceğiz arkadaşlar. Dolayısıyla bu rotayı izlerken A B C olarak gidecek. Ee, A'dan B'ye arkadaşlar üç yol var. B'den C'ye iki yol var. Bunları çarparsak arkadaşlar altı yoldan gideceğini söyleyeceğiz. E, genellikle hocalar bu soruları ilk sorularına mutlaka sorarlar onuncu sınıfta, bilginiz olsun. Evet, burada bir soru var. Neymiş arkadaşlar? Permütasyon sorusu. Yan yana dizilmiş sekiz sandalyeye beş öğrencinin kaç farklı şekilde oturabileceğini bulunuz diye bir soru var. Arkadaşlar bu işin, e, şimdi uzun yöntemi şu, şöyle söyleyelim. Mesela bize sekiz tane e, sandalyeye ben beş öğrenciyi oturt, oturtacağım. Şimdi mesela öğrenci bir diyelim. Buraya öğrenci iki diyelim. Öğrenci üç diyelim. Öğrenci dört diyorum. Öğrenci beş diyorum arkadaşlar. Şöyle düşünelim olayı. Bunlar üst üste oturamayacak en, en basitinden, onu da söyleyelim. Şimdi birinci öğrenci sekiz sandalyeden bir seçim yapılması istenirse arkadaşlar sekizini de seçebilir. İkinci öğrenci seçim yapmaya gittiğinde birinci öğrencinin oturduğunu gördüğünden herhangi bir sandalyeye yedi farklı seçenek seçebilir. Üçüncü öğrenci ise e, sandalye seçimine gittiğinde iki kişinin oturduğunu görür. E, dolayısıyla altı sandalye kalır. Dördüncü öğrenci de aynı mantıkla gittiğinde beş sandalyeyi boş olarak görür. E, beşinci öğrenci ise dört sandalyeyi boş olarak görür arkadaşlar. Dolayısıyla ben bu sayıların çarpımını yapmalıyım. yedi kere sekiz arkadaşlar elli altı. altı çarpı beş otuz. beş, e, pardon bir de dört ile çarpacağım burada. Unutmayalım. elli altı çarpı otuz çarpı dört. elli altı ile arkadaşlar otuzun çarpımı kenarda hesaplayalım. Şöyle.
E, yüz altmış sekiz, bin altı yüz seksen yapıyor. Bu sayıyı tekrar dört ile çarparsam e, şöyle yapar. sekiz kere dört otuz iki, sekiz, altı kere dört yirmi dört, üç de elde yirmi yedi, elde var iki, altı bin yedi yüz yirmi yapıyor arkadaşlar. Evet, bu kadar farklı şekilde oturuyorlarmış. Gelin bir de bunu ikinci yolla daha kolay yapalım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. E, N farklı nesneye e, R farklı sıralama yapılacaksa buna permütasyon deniyor. Yani ben kısaca permütasyon sekizin beşlisi yapabilirim ki bunun açılımı neydi arkadaşlar? sekizden başlayarak geriye doğru beş tane sayı say diyor bize. Yani sekiz çarpı yedi çarpı altı çarpı beş çarpı dört. Bunun sonucunu direkt olarak e, sınavda cevaplayabilirsiniz arkadaşlar. Umarım burası anlaşılmıştır. Bu birazcık uzun kalıyor. Çünkü işte kim nereye oturacak, ne kadar kalacak. Tabii ki daha yavaş ama daha bir oturaklı çözüm yaparsınız. Ama bunun da ne olduğunu bilin derim size. Evet arkadaşlar, geçiyorum. Ee, en elemanlı bir kümenin R tane elemanının kaç farklı şekilde seçilebileceğini ile ilgili bir kazanım sorusu var burada. Dolayısıyla hatırlayın, seçim işlemini biz kombinasyonla yapardık. Kombinasyon yazayım şuraya. Evet, şimdi bir küme var. A, B, C, D, E, F diye. beş elemanlı küme seçeceğim. A ve D birlikte olarak bulunması lazım. Arkadaşlar kümeyi şöyle yazayım. bir, iki, üç, dört, beş adet e, benim burada koltuğum varmış gibi düşünebilirsiniz. A ve D'yi buraya sabitliyorum. Arkadaşlar A ve D'nin yeri değişse bile küme değişmiyor sonuçta. Yani sonuçta e, sıralama sorusu değil, bu seçme sorusu. Ee, şöyle bakalım. Şimdi dolayısıyla A ve D'yi seçtiğim için artık seçilecek kümenin içinden çıkartıyorum. Burada dikkat edin, üç tane boşluk var ama benim elimde bir, iki, üç, dört tane sayı var. Dolayısıyla ben dört harfin içinden üç boşluğa eleman seçeceğim. Dolayısıyla bunu nasıl yapıyorduk? dörtten geriye üç tane sayıyorduk. Sonra üç, iki, bir diyorduk. dört, üç, iki, üçten de geriye sayıyorduk böyle. Bu şekilde dördü buluyoruz. Ya da e, kombinasyonun özelliğini kullanıp arkadaşlar dördün üçlüsü dördün birlisine eşittir deyip, ki bunu sınavda bu tarz bir soru mutlaka gelebilir. Hocalar sever çünkü. Evet, üç ile birin toplamı üst tarafı verdiğinde biz buraya dördün birlisi deyip kısacası dört de diyebiliyoruz. Dördüncü soruya bakıyorum. Dördüncü soruda olasılık sorusu var arkadaşlar. Hilesiz iki zar havaya atılıyor. Üst üste, üst yüze gelen sayıların toplamının altı olma olasılığını bulunuz diyor. Şimdi dolayısıyla benim örnek uzayım arkadaşlar E ile gösterirsem şöyle bir şey. bir bir gelebilir. bir iki gelebilir. bir üç gelebilir. Burada birinci sırada yazdığım iki zardan ilki, diğeri ikincisi. Nokta nokta en son altı altı gelebilir arkadaşlar. Dolayısıyla bu örnek uzayda otuz altı tane durum vardır. Yani altı çarpı altı.
Şimdi arkadaşlar üst üste gelen sayıların toplamının altı olsun istiyoruz biz. Nasıl olabilir? Şimdi birinci zar ve ikinci zar olarak burayı yazarsam altıya sıfır gibi bir ihtimal yok zaten. Burayı hepiniz anlamışsınızdır. E olsa olsa şöyle olur. beşe bir olur. Değil mi? dörde iki olur. Ya da üçe üç olur. Ya da ikiye dört olur. Ya da bire beş olur arkadaşlar. Şimdi bak, bakın ne söyledim. Birinci zar beş, ikinci zar bir ise birinci zar bir, ikinci zar beş de olabilir. Sonuçta toplamın altı olan sayıların tamamını yazdım. Burada ben beş tane sayı görüyorum. E, dolayısıyla benim cevabım, olasılığım şöyle olacak. Örnek uzayın eleman sayısı otuz altı aşağıda olacak. İstenen durum yukarıda olacak. Olasılığımız beş bölü otuz altı olarak karşımıza çıkacak. Geçiyorum bir sonraki soruya. Burada bir fonksiyon sorusu var arkadaşlar. Fonksiyon sorularına dikkat edin. Şimdi burada doğrusal bir fonksiyondan bahsediyoruz. Yani x'in kuvveti bir. Yani ax artı b formatında. Dolayısıyla bana sorulan şey görüntü kümesi arkadaşlar. Şimdi bu fonksiyonu biz e, tanım kümesi burası. Burası değer kümesiydi. Değer kümesi görüntü kümesine eşit değil. E, dolayısıyla ben e, bu fonksiyonun nasıl bir şey çıkaracağını merak ediyorsam f'in içine şu aralığı yazıyorum arkadaşlar. Eksi üç ve beş kapalı aralığını, eksi üç açık beş kapalı aralığını yazıyorum. Dolayısıyla ben ne yapmam gerekiyor? Şu x'leri bir yazıyorum. X'ler arkadaşlar eksi üçten beş kapalı aralığına kadar gidiyor. Bana sorulan x'in üç katı eksi bir. Dolayısıyla her tarafın üç katını alırsam eksi dokuz küçüktür diyorum. üç x küçük eşittir on beş bulunur. Yanında bir de eksi bir sayısı var. Her tarafı eksi bir eklersem eksi on küçüktür. üç x eksi bir küçük eşittir. Eksi bir ekledim. on dört yaptı. Dikkat ediniz, ortada çıkan ifade arkadaşlar fx'in ta kendisidir. Daha doğrusu ben bu kümeye a dersem f a'dır. Yani görüntü kümesidir. Eksi on ile on dört arasında değer alıyormuş arkadaşlar. O halde f'in görüntüsü diyelim. Görüntüsü şöyle aralık olarak yazdım. Bir de küme olarak yazacağım. on dört kapalı aralık, eksi on açık aralık olarak karşımıza çıkacak. Geçiyorum arkadaşlar altıncı soruya. Bize demiş ki gerçek sayılar kümesi üzerinde tanımlı f ve g fonksiyonları için f ve g'nin e, kurallarını vermiş. Bize f artı g'den bahsediyor. Arkadaşlar hatırlayalım. Fonksiyonların üzerinde dört işlem şöyle yapılabiliyordu. Bunu f artı gx'i fx artı gx olarak yazabiliyordum. Dolayısıyla ben bu kuralı hemen burada uygulayacağım. Arkadaşlar f artı g dört ne demektir? F artı g dört demek f dört artı g dört demek. Yani ayrı ayrı bulabilirsiniz. Ondan bahsediyor. Ya da toplayıp da bulabilirsiniz. Hiçbir şey değişmez.
Buradan f dördü hesaplıyorum. F fonksiyonu burada. X yerine dört yazılmış. Yani şöyle düşünün. Bakın şimdi fonksiyonları hatırlatayım tekrardan. Burada fx eşittir. Pardon, diğer fonksiyonu yazmışım yan. X kare artı bir olarak yazılmış. Ben f dördü bulacaksam eğer x'in, yani f'in içindeki x'in yerine dört yazarım. E bu x'i diğer tarafta da siliyorum. Diğer tarafta da siliyorum. Bunun yerine dört yazıyorum. Ve buradan bir hesap yapıyorum. İşte fonksiyonlar böyle çözülüyor arkadaşlar. dördün karesi on altı artı birden on yediyi buluyorum. Peki g dört nedir? Şimdi önce ben yine aynı mantıkla gx'i yazayım. Burası üç çarpı x eksi bir formatında verilmiş. Ben g'nin içindeki x'i siliyorum. Bana ne lazım? Bana dört lazım. Evet, x'in yerine dört yazdıysam kuralındaki gördüğüm x'in yerine de dört yazmalıyım. Dolayısıyla arkadaşlar buradan ne bulurum? üç çarpı dört on iki eksi birden on biri bulurum. O halde f dört on yedi, g dört ise on bir ise bunların toplamı yirmi sekiz, benden istenen sonucu verir arkadaşlar. Umarım burası anlaşılmıştır. Evet arkadaşlar, e, senaryo, birinci senaryo bitti. Bir sonraki videoda birinci, e, pardon ikinci senaryoyu sizlere çözeceğim. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar diliyorum.